Muhterem Papa Cenapları, sizin isteğiniz bizlerin de gayretiyle Devleti Osman'ın girilmez denen kaleleri olan Seyfiye ve İlmiye'ye sızma hususunda muvaffak olduk. Hatta gayretimiz bunlarla kalmadı, sultanın mahremi olan has odasına kadar girip mührünü kullanmak suretiyle size bu mektubu gönderiyoruz. Artık Devleti Osman'ın bütün hücrelerinde, bütün damarlarında varız. Bu şartlar altında bir kuşatmaya kalkışması katiyen mümkün değildir. Siz Ortodokslara vereceğiniz desteklerinizle kudretinizi göstereceksiniz. Bu vesileyle Ortodokslar, siz Katoliklerin üstünlüğünü kabul edecektir. Bizse size sadık Devleti Osman'ın gerçek hükümdarları olacağız.
Fazla vaktim yok Cavid. Hayırdır inşallah, beni çağırmışsın.
Bu mektubu sultanın mührünü vurup derhal Mancini'ye ulaştır.
Benim çıkmam mümkün değil Cavid.
Senden gayrı kim olsa takip edilir Şahin. Ancak sen götürebilirsin. Mühim vazife sendedir.
Ağalar.